Abdullah Bey, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, adım Abdullah Gürcan. Yaklaşık 22 yıldır dijital pazarlama alanında eğitim ve danışmanlık vermekteyim.
Peki Abdullah Bey, bizlere tam olarak dijital pazarlamanın ne olduğundan ve sizlerin bu konuda neler yaptığınızdan bahsedebilir misiniz?
Dijital pazarlama biliyorsunuz günümüzün en önemli meselesi, doğru insanlara doğru şekilde işletmelerimizi, hizmetlerimizi tanıtabilmek. Bunun da en kolay yolu artık dijital pazarlama yollarını kullanmak. Özellikle arama motorlarında, sosyal medyada yer almak bir şirket için artık ihtiyaçtan ziyade zorunluluk haline geldi.
Aslında şu an hemen hemen herkesin en çok ihtiyaç duyduğu noktada dijital pazarlama konusunda eğitimler veriyorsunuz. Peki bu eğitimlerden de kısaca söz edelim mi?
Hem üniversitelerde, yurt içinde, yurt dışında çeşitli üniversitelerde, ayrıca şirketlere ve bireylere istedikleri yerlerde, dijital ortamlarda eğitimler veriyorum. Bu eğitimlerin süresi elbette eğitimin ihtiyacına göre değişiyor. Ancak bireylere verdiğimiz eğitim genellikle 4 haftalık dijital pazarlama uzmanı olmaları için gereken bilgileri edindikleri bir eğitim.